Evet efendim, vakit hızla ilerliyormuş. Bir saati geçtik. Şimdi sırada kim görüyorum? Sümeyye Hanım. Evet Sümeyye Hanım, kendinizi bir tanıtın. Ondan sonra da konuyu tanıtın, başlayalım inşallah.
Tamam hocam. Öncelikle selamünaleyküm hocam. Ben Sümeyye Çekiç. Aksaray'da bir ortaokulda din kültürü öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde Kelam Anabilim Dalı'nda yüksek lisans öğrencisiyim. Sizlere bugün tezimin içinden seçtiğim bir konuyu sunmaya çalışacağım inşallah. Bir saniye. Paylaşıldı mı ekranım?
Evet.
Tamam, paylaştınız. Biz görüyoruz.
Bir saniye hocam. Nasıl?
Heh.
Bugün sizlere Hanefi Maturidi geleneğin önemli temsilcilerinden Ebü'l-Muîn en-Nesefî ile Ebû İshak es-Saffâr'ın İmanın mahlukiyeti hakkındaki görüşlerinin bir değerlendirmesini yapacağım inşallah.
İnşallah.
Çalışmanın konusu İmam Maturidi'den sonra Maturidiliğin gelişmesinde ve ekolleşmesinde öncü bir görev üstlenen Batı Karahanlılar dönemi kelam alimi Nesefi ile onunla aynı çağda yaşamış yine Maturidi geleneğin önemli temsilcilerinden olan Saffar'ın imanın mahlukiyeti hakkındaki görüşlerinin değerlendirilmesi. Çalışmanın hipotezi Nesefi ile Saffar'ın imanın yaratılıp yaratılmadığı tartışmalarına dair görüşleri nelerdir? Çalışmanın sınırı büyük ölçüde Ebü'l-Muîn en-Nesefi'nin Tefsiratul Edille fi Usulü'd-Din eseri ve Ebû İshak es-Saffâr'ın Telhisul Edille li Kavaidit Tevhid eserleri. Çalışmanın amacı Nesefi ile Saffar'ın imanın mahlukiyetiyle ilgili ortaya konulan çok sayıda yaklaşımdan hangisini tercih ettiklerini belirlemeye çalışmaktır. Çalışmanın önemi Nesefi ile Saffar'ın iman anlayışlarının incelendiği gerçekten kısıtlı çalışma sayısından ötürü inşallah literatüre katkı sağlayacağı düşünülmektedir. Çalışmanın yöntemi öncelikle şahıs üzerine derinleşme yöntemi, akabinde dokümantasyon ve tasvir yöntemleri kullanılmıştır. Çalışmamı sizlere üç ana bölümde sunmaya çalışacağım. Birinci bölüm, imanın mahlukiyeti tartışmasının kökeni ve mezheplerin bu konudaki düşünceleri. İkinci bölüm, Nesefi'nin imanın yaratılması hakkındaki görüşleri. Üçüncü bölüm, Saffar'ın imanın yaratılması hakkındaki görüşleri. Birinci bölüm, imanın mahlukiyeti meselesi, Kur'an'ın yaratılmış olup olmadığı tartışmasının devamı olarak kendini göstermektedir. Kelam tarihinde ün kazanmış tartışma aslında Halkul Kur'an meselesi gibi gözükse de imanın yaratılmışlığı meselesi de önemli bir yere sahiptir.
Tartışmanın merkezinde Allah'ın kendi zatını mümin olarak adlandırması ve kendinden başka ilah olmadığına dair şahitlik etmesiyle ilgili Ali İmran Suresinin 18. ayeti bulunmaktadır. Mezheplerin konuyla ilgili görüşleri daha çok bu ayete yaklaşımlarıyla kendini göstermektedir. Yüce Allah ayet-i kerimede şöyle buyurur. Allah, melekler ve ilim sahipleri ondan başka ilah olmadığına adaletle şahitlik ederler. Ondan başka ilah yoktur. O mutlak güç sahibidir. Tartışmanın o mutlak güç sahibidir. Çalışmada özellikle ehli hadis anlayışı ve Eşari ve Maturidi alimlerinin konuya yaklaşımları ortaya konulmaktadır. Çünkü bakıldığında daha çok bu mezhepler arasında tartışma cereyan etmektedir. Tartışmanın kökenine gelecek olursak, imanın kelime anlamı üzerinden tartışmalara bakıldığında imanın mahlukiyetine dair mezheplerin ortaya koyduğu görüşler anlaşılacaktır. İman lügatta tasdik anlamındadır. İman sahibi kişiye ise mümin denir. Mümin kelimesinin kökü iman mastarının yanında eman mastarına da dayanır. Eman mastarına dayanan mümin, başkalarını korku ve endişeden emin kılan, onların hem bu dünyada hem de ahirette güvenli olmalarını sağlayan demektir. İman mastarına dayanan mümin ise tasdik eden, onaylayan manasındadır. Tartışmanın kökeninin daha iyi anlaşılabilmesi için de şöyle bir açıklama yapılabilir. Mümin kelimesinin eman mastarına dayandığını savunanlara göre Allah'a mümin sıfatı verilmez. Bu görüşü benimseyenler daha çok çalışmamıza da konu olan Saffar ve İmam Maturidi gibi Semerkant hanifeleridir. Onlara göre iman kesinlikle mahluktur. Müminin iman mastarına dayandığını söyleyenler, yani tasdik anlamında olduğunu söyleyenlere göre ise Allah'a mümin sıfatı verilebilir. Bu görüşü benimseyenler daha çok Buhara Hanifileridir. Ebu Hanife de bunlara dahildir. Bu görüşe göre iman ezelidir. Bir de imana tamamen mahluk diyenler ve tamamen ezeli diyenlerin yanında ikisi arasında orta bir görüş benimseyen taraflar da bulunmaktadır. Yine çalışmamızda konu edindiğimiz Nesefi bu ikisi arasındaki orta görüşü benimser. Mezheplerin tartışmanın ortaya çıkışıyla ilgili yorumlarına gelecek olursak, Maturidi kaynaklara göre imanın mahlukiyeti tartışması Ebu Hanife'ye kadar gitmektedir. Eşari'nin naklettiğine göre ise mesele Ahmet bin Hanbel, Haris el-Muhasibi gibi ehli hadis alimleriyle kelamcılar arasında başlamıştır. Kelamcılar imana yaratılmış derlerken ehli hadis imanın ezeli olduğunu savunur ve bu şekilde tartışma başlar. Mutezile ve Cehmiye'ye gelince onlar bu tartışmanın dışında kalmayı tercih etmişlerdir. Çünkü onlar zaten Kur'an'ı ve imanı mutlak surette yaratılmış görürler. Fakat Mutezile burada şöyle bir açıklamayla konuya yine de girmiştir.
Tartışmanın merkezinde bulunan ayetten hareketle Mutezile zaten Kur'an'ın hepsinin yaratılmış olduğunu düşündüğü için o ayetten hareketle imanın yaratılmamış olduğunu çıkaranları mantıksız bir çıkarım yaptıklarını söyler. Bu şekilde böyle konuya bir kendince giriş yapmış olur Mutezile. Kısaca mezhepler arasında iman yaratılmışlığı konusunda belli başlı görüşler ön plana çıkmıştır. Şimdi bunlara yer vereceğim. Birinci olarak iman Allah'ın bir sıfatı olarak mahluk değildir görüşüdür. Burada en dikkat çeken isim Ebu Hanife'dir ve yine Ahmet bin Hanbel, İmam Eşari gibi pek çok ehli hadis alimi de bu şekilde düşünür. Bu alimler Kur'an'ı mahluk gören Mutezile'yi eleştirirler ve imanın mahluk kabul edildiği takdirde La ilahe illallah lafzının da mahluk kabul edilmesinden endişe duyarlar. Zaten itirazların sebebi de bundan kaynaklıdır. Onların ana düşüncesi imanı Allah'ın kelam sıfatı olarak görmeleridir. Yine meselenin merkezindeki ayetle ilgili de o ayette Allah-u Teala ezeli kelamıyla konuşmuştur ve Allah kendisini orada mümin olarak vasıflandırmıştır derler. Yani bu görüş benimseyenler için iman ayette geçen şehadet kelimesidir. Dolayısıyla imanı yaratılmış kabul etmek, Kur'an-ı Kerim'de yaratılmış kabul etmek olacağı için onlara göre bu doğru bir görüş değildir. Yine mezheplerin ortaya koyduğu düşüncelerin bir ikincisi de, önde gelen düşüncelerden bir ikincisi de iman hem Allah'ın bir sıfatı hem de kulun taat fiilleri olarak mahluk değildir düşüncesidir. Allah'ın kendinden başka ilah olmadığına, dair beyanından ötürü onun ilk mümin olduğunu, dolayısıyla imanın ezeli olduğunu söyleyenlerin yanında kulun taat fiillerinin de Kur'an-ı Kerim'de zikredildiğinden dolayı onların da ezeli olduğunu savunmuşlardır bu görüşe sahip olanlar. Fakat onlar aslında kulun iradesini ihmal ettikleri için daha çok Cebriye'ye yaklaşmış olarak yorumlanırlar. Yine mezheplerin tartışmayla ilgili ortaya koyduğu üçüncü bir görüş ise iman Allah'ın sıfatı olarak ezeli, kulun fiili olarak mahluktur görüşüdür. Bu görüşü Eşariye mezhebi mensupları ve Hanbelilerin bir kısmı savunmaktadır. Aslında İmam Eşari'ye baktığımız zaman tıpkı Ebu Hanife gibi ya da Ahmet bin Hanbel gibi imanın ezeli olduğunu savunmaktadır. Fakat Eşari'den sonra gelen onun talebeleri, yani mezhebin mensupları Eşari'nin imanın insani bir fiil olma yönünü açıklamakta eksik kaldığını düşünmektedirler ve onlar konuya iki farklı bakış açısı getirmişlerdir.
Bunlardan birincisi Allah'ın şehadetine karşılık gelen iman sözleri ezelidir derler. İkincisi de kulların ikrar ve tasdikinden oluşan iman fiilleri ise mahluktur derler. Yani bu görüşü savunanlar orta yolu takip etmişlerdir. Yine imanın yaratılmışlığı meselesinde önemli bir görüşte iman Allah'ın hidayet fiiline nispetle ezeli, insana nispetle mahluktur düşüncesidir. Bu düşüncenin önde gelen temsilcilerinden biri de Ebü'l-Muîn en-Nesefi'dir. Aslında Nesefi'ye baktığımızda eserlerinde aslında imanın yaratılmışlığı tartışmasında çekimser kaldığı görülmüştür. Fakat daha sonra tekrar tartışmaya dahil olmuş ve meseleyi hidayet kavramı üzerinden şekillendirmiştir Nesefi. Ona göre ve bazı yine Maturidi alimlere göre iman tasdik ve ikrar açısından kula nispetle mahluk, hidayet anlamında Allah'ın nispetle ise ezelidir. Yani Nesefi'ye göre imanın iki yönü vardır. Birincisi iman Allah tarafından verilen hidayet anlamında ezelidir. Diğeri ise kişinin tercihiyle hidayette kalmak, doğru yolda olmaktır ki bu da mahluktur der Nesefi. Hidayet etmek Allah'tan, hidayete ermek ve doğruyu aramak kuldandır der. Yine aynı zamanda Nesefi hidayet kavramıyla ilgili olarak Allah'ın tekvin sıfatından dolayı ezelidir der. Fakat Allah'ın bu tekvin sıfatından mütevellit doğan fiiller hadistir, yaratılmıştır der. Yani Nesefi'ye baktığımızda sonuç olarak iman Allah'ın hidayet fiiline nispetle ezeli, insana nispetle mahluktur. Yine tartışmanın mezheplerce tartışmadaki mezheplerce ortaya konulan görüşlerin sonuncusu ise Saffar'ın da dahil olduğu iman mahluktur görüşüdür. Bu görüşün önemli temsilcileri dediğimiz gibi Saffar ve İmam Maturidi'dir. Onlara göre iman Allah'ın sıfatlarından biri değil, aksine kulun bir fiilidir. Burada dikkat çeken nokta Saffar'a ve İmam Maturidi'ye baktığımızda Saffar'ın imanın mahlukiyetini Maturidi'ye göre daha net ve daha anlaşılır cümlelerle savunduğudur. Saffar'a göre insanın tüm fiilleri mahluk olduğundan iman da mahluktur. Saffar ve onun gibi düşünenler imana mahluk demeyenleri cahillikle suçlarlar. Burası aslında çok önemli bir noktadır. Çünkü onlara göre kişi kendi yaratılmışken onun kendi iradesiyle yaptığı fiillerin yaratılmış olmama ihtimali yoktur. Fakat tam tersi düşüncede olan ehli hadis de hem İmam Maturidi'ye hem Saffar'a bir eleştiri getirerek onun gibi imanın, onlar gibi imanın mahluk olduğunu düşünenlerin arkasında namaz kılmanın caiz olmayacağını söylerler. Böyle bir zıtlık ortaya çıkar. Hocamızın da dediği gibi başta. Bunun dışında yine dikkat çekici bir husus da Saffar aynı zamanda Allah'ın hidayet fiilinin iman olarak isimlendirilmesine ve Allah'ın fiillerinin imana dahil edilmesine karşı çıkmıştır. Aslında buradan da Saffar'ın bir nevi Nesefi'nin imanın mahlukiyetiyle alakalı ortaya koyduğu fikirleri eleştirdiği görülmektedir. Çalışmada ulaşılan sonuçlara gelince, çalışmada imana her şekilde mahluk diyen, imanı her şekilde ezeli gören ve ikisi arasında orta bir görüş benimseyen taraflar olduğu tespit edilmiştir. Nesefi'nin imanın yaratılmışlığı tartışmasında iki yönlü bir görüş sergileyerek orta yolu seçtiği görülmüştür. Son olarak da Saffar'ın kulların tüm fiilleri gibi iman da yaratılmıştır fikrini savunduğu anlaşılmıştır. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Özellikle de Abdullah Hocama bu sempozyumu düzenlediği için ayrıca teşekkür ederim. Böyle.
Cafer Hocam mikrofonunuz kapalı. Cafer Hocam mikrofonu açabiliriz. Sümeyye sen de paylaşımı kapatabilirsin.
Evet, sunum çok güzel oldu Sümeyye Hanım. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Cafer Hocam.
Bir soru bu Haşr suresinin sonunda Allah için mümin ifadesi ismi kullanılıyor. Müminin müheyminün diye devam eden. Mesela İmam Maturidi orada ne diyor? Baktınız mı bilmiyorum. Bakma fırsatınız oldu mu?
Yok hocam, yani özellikle bakmadım.
Bir bakın oraya, bir de şeye bakın.
Evet.
Biliyorsunuz bu Alaaddin Es-Semerkandi'nin bir şerhi vardır şeyin. Tevilat şerhi. Alaaddin Es-Semerkandi de Saffar'la çağdaştır. Aynı dönemde yaşamışlar. Bir de ona bakın. İlginç geldi bana.
Tamam.
Bu konu bir de bir şey daha söyleyeyim. Bu konu aslında Allah'ın fiilleriyle alakalı bir konu.
Evet.
Biliyorsunuz bu tekvin sıfatı adı altında Maturidiler Allah'ın fiillerinin tamamının kadim olduğunu söylerler.
Efendim.
Zaten Ebü'l-Muîn de o doğrultudan giderek söylüyor. Ebü'l-Muîn hidayetle imanı eşitliyor. İman Allah'ın hidayeti sonucu gerçekleşiyorsa o zaman hidayet dediğimiz şey kadimdir. Ama kişinin iman etmesi bakımından ise kişiye ait olması bakımından hadistir gibi. Burada zannediyorum Metnül Akaid'de şöyle bir ifade geçer. İnşallah aklımda yanlış kalmamıştır. Kişinin sait olmasıyla kişinin sait ya da şaki olmasıyla kişinin sait ya da şaki kılınması.
Said olmasına es'at, said kılınmasına es'at ifadesi es'ade fiilinden, <clears throat> şaki kılınmasına da eşka fiilinden gider. Es'at kadimdir çünkü said kılan Allah'tır. Allah'a aittir o fiil. <clears throat> Said ismi ise hadistir çünkü insana aittir. Eşka ve şaki de öyledir diye geçer. Oraya da bir bakın. Bu tamamen dediğim gibi bu fiili sıfatlara bir mezhep ya da bir kişi nasıl bakıyorsa bu iman konusuna da o şekilde bakıyor. Fakat bu tartışma ilginçtir. Daha çok Maturidiler içerisinde alevlenmiş böyle bir tartışma. Ve bu da yani müminin isminin ya da sıfatının tamamıyla insana verilmesi noktasından baktıkları için Saffar biraz öyle bakıyor. Halbuki kelami açıdan benim kanaatim şeyin bakış açısı çok daha sağlıklı. Ebü'l-Muîn en-Nesefi'nin.